Arkadaşlar merhabalar. Bugün ünite olarak D N A genetik kodun kalıtım kısmını anlatacağım. Gregor Mendel genetik biliminin ya da kalıtımın atası olarak biliniyor. Önce ilk yaptığı çalışmayı aslında tavşanlar üzerine yapıyor ama kilisede kendisi bir rahip, ciddi bir tepki aldıktan sonra bezelyeler üzerine yapmaya başlıyor arkadaşlar. Burada bakıyor ki sarı tohum renginin baskın, yeşil tohum renginin çekinik olduğunu görüyor ve baskınları büyük harfle, çekinikleri de küçük harfle sembolize ediyor arkadaşlar. Böyle bir tablo elde ediyor. Sonra bezelye tohumlarını çaprazlıyor. İşte baskın sarı büyük S büyük S ve e, çekinik yeşili çaprazlıyor ve birinci kuşakta oluşan, ki biz bunu arkadaşlar filial döl bir diyoruz, F bir dölünde tümünü melez olarak görüyor. Sarı melez. Ardından bu melezleri kendileştirdiğinde, yani kendi aralarında çaprazladığında yüzde yetmiş beş sarı, yüzde yirmi beş yeşil görüyor. Yani yeşil bir e, çekinik e, tohum rengi geninin ancak ve yalnız homozigot durumda ortaya çıktığında bu arada görmüş oluyor. Şimdi üç çift genden bahsediyor. Şöyle saf baskın sarı tohum, melez baskın sarı tohum ve saf çekinik yeşil tohumu görüyor. Devam edelim. Kalıtımla ilgili e, kavramlardan zaten az önce bahsettik. Bezelye bitkisini neden kullandığına bakalım. Diyor ki yetiştirmeleri oldukça kolay. Çok çabuk olgunlaşıyorlar. Bezelye bitkilerinin uzunluk veya kısalık, yeşil veya sarı bezelye, düz veya kırışık tohumlar gibi çok zıt faktör özellikleri var. Yani e, fenotipte görülen karşılıkları e, karakterlerin ciddi anlamda çeşitli. E, bir de doğal tozlaşma için arkadaşlar çok da uygun değil aslına bakarsanız. Neden? Çünkü bunların e, taç yap, e, çanak yaprakları uzun ve arkadaşlar dışarıdan döllenmeye izin vermiyor. Mendel olgunlaşmadan önce erkek organları e, bir çiçekten uzaklaştırarak başka bir bitkide tepeci, tepeciğinde bulunan polenlerle çiçekleri tozlaştırmış. Normal yolla kendinden tozlaşmasını istediği belli bitkileri ise yalnız bırakıyor. Şimdi gen nedir? Tanımlara bir bakalım. Gen, canlılarda işte göz rengi, tohum şekli gibi belli bir özelliğin, karakterin ortaya çıkmasını sağlayan kromozomdaki bölgelerdir. Aslında D N A'daki bölgelerdir. Bunlar anlamlı bölgelerdir. Genler büyük ya da küçük harflerle gösteriliyor. Aslında şöyle diyelim ki büyük S büyük S'i bir harfle gösteriyor ama baktığınız zaman arkadaşlar burada iki tane alel bulunmak zorunda. Genotip canlının sahip olduğu gen yapısıdır. Fenotip bir organizmanın genotipi artı çevre özellikleriyle e, dış, dışarıya çıkan dış görünüşüdür. <clears throat> Fiziksel özellikleri önemli arkadaşlar. Tekrar, çünkü fenotipte sadece genlerden kaynaklarını söylemezsin. Çünkü fenotipi aynı zamanda çevrede belirliyor. Baskın gen daima kendi özelliğini ortaya koyan gen.
Büyük harfle gösteriliyor. E, çekinikse arkadaşlar her seferinde kendini gösteremeyen ancak ve yalnız saf durumdayken kendi özelliğini gösterebilen, e, fenotipte özelliğini gösterebilen genlere deniyor. Küçük harflerle gösteriliyor. Homozigot aynı genetik yapıya sahip gen çiftlerinden oluşuyor. İşte büyük A büyük A, büyük küçük A küçük A ya da işte büyük K büyük K, küçük K küçük K gibi. Heterozigot melez dölse <clears throat> farklı genetik yapıya sahip gen çiftlerinde deniyor arkadaşlar. Büyük A küçük A, büyük K küçük K gibi. Tek karakter çaprazlamayla başlayalım. Şimdi homozigot mor bir bezelye ile homozigot saf, çekinik bir beyaz bezelye e, çiçeğini çaprazlıyor. Çaprazlamanın sonunda oluşan tüm kuşağın, yani filial döl birin, yani birinci kuşağın tamamının arkadaşlar heterozigot mor olduğunu görüyor. Peki fenotipinde yüzde yüz mor görüyor. Ardından arkadaşlar bu birinci kuşakta elde ettiklerini tekrar çaprazlıyor. Çaprazladığında ikinci kuşağı elde ediyor ve şunu fark ediyor. Homozigot baskın yüzde yirmi beş. Melez baskın yani heterozigot mor çiçeklerin ise arkadaşlar yüzde elli. Homozigot saf beyaz e, çiçeklerin yani çekiniklerin ise yüzde yirmi beş olduğunu görüyor. Fenotipte arkadaşlar e, oran şöyle yüzde yetmiş beşe yüzde yirmi beş. Yani üçe bir oranı var. Genotipte ise bir iki bir oranı var ya da yüzde yirmi beş, yüzde elli, yüzde yirmi beş oranı var. Bunu aynı şekilde arkadaşlar uzunluk kısalık için de yapıyor. İşte uzun boy ve kısa boyu önce çaprazlıyor arkadaşlar. Melezleri elde ediyor. Buna biz Punnett karesi diyoruz. Ve bu Punnett karesine baktığınızda da şundan bahsediyoruz. Atıyorum e, ata ya da anaç olanı e, diyor ki işte dişi birey diyelim bitki için kısa, erkek olan uzun olsun, büyük o büyük o, küçük o küçük o, ikisi de saf, biri saf baskın, biri saf çekinik. Oluşanların tamamı arkadaşlar melez. Yani diyor ki genotipi yüzde yüz melez baskın ya da heterozigot baskın. Fenotipi de yine yüzde yüz uzun boy. Fenotip neydi? Dış görünüş arkadaşlar. Peki cinsiyet kalıtımı, cinsiyetin kalıtımı nasıl sağlanıyor arkadaşlar? Şimdi şöyle, insanda kırk altı kromozom var. Bunlardan kırk dört tanesi vücut, iki tanesi eşey. Dişilerde iki tane X, erkeklerde ise X ve Y var. Şimdi e, geçen seneden hatırlarsınız mayoz bölünme sonucunda kromozomlar yarıya iniyordu. Mayoz bölünme sonunda işte yirmi iki artı X, yirmi iki artı Y babada spermler. Annede de arkadaşlar yirmi iki artı X, yirmi iki artı X yumurta var. Bunlar çiftleşme sonrasında arkadaşlar tabii ki rastlantısal olarak şöyle gerçekleşiyor. Anneden X, babadan X gelirse arkadaşlar X X dişi birey. Anneden X babadan Y gelirse X Y erkek birey. O yüzden daima doğacak çocuğun cinsiyetini babadan gelecek genler belirliyor. X gelirse dişi, Y gelirse erkek oluyor. Ee, yine Biz burada baktığımız zaman arkadaşlar şunun da altını çizmekte fayda var. E, dişi bireylerin ve erkek bireylerin bazen hastalıkları soruluyor. Bu hastalıklarda eğer X üzerinde taşınan bir hastalıktan bahsediyorsa dişi bireyde iki tane X olduğu için hasta olma ihtimali azalıyor. Çünkü o zaman taşıyıcılık diye bir kavram işin içine giriyor. Erkeklerde ise arkadaşlar bir tane X olduğu için e, tek bir X'ten dolayı varsa X üzerinde bir hastalık kesinlikle çıkıyor. Ya erkekler ya hasta oluyor ya sağlıklı oluyor. Taşıyıcılık durumu olmuyor. Ee, yine baktığım zaman canlılarda kalıtım arkadaşlar. Diyor ki bezelyelerde görülen karakterin aktarım şekli diğer canlılarla benzerlik gösteriyor. İşte dil yuvarlama, göz rengi, kıvırcık ya da düz saçlı olma gibi özelliklerin aktarımı tıpkı bezelyelerdeki gibi gerçekleşiyor. İnsanda yirmi üç kromozom var. Bunu söylemiştik. İşte e, bunun yirmi üç tanesini biz annemizden yumurtayla, yirmi üç tanesi babadan spermle geliyor arkadaşlar. Ama bu X'lerin ve Y'ler birer tane, yirmi iki tanesi vücut, birer tanesi eşey kromozom olacak şekilde geliyor. Babadan Y gelirse erkek, X gelirse dişi oluyor. Burada da yine Punnett karesi üzerinden gösterilmiş. Bu sebepten dolayı da arkadaşlar şöyle söylüyor. Doğacak çocuğun cinsiyeti daima bir bölü iki oranında erkek ya da bir bölü iki oranında dişi oluyor. Peki bu e, X üzerinde taşınan hastalıklardan bahsetmiştik. İşte bu e, çekinik genlerle taşınıyor ve bu kalıtsal hastalıklar arkadaşlar akraba evliliğinde artıyor. Diyor ki genlerle taşınan ve dölden yani nesilden nesile aktarılabilen hastalıklar kalıtsal hastalıklardır. Kalıtsal hastalıkların bazıları baskın, bazıları çekinik genle taşınıyor ama genellikle büyük kısmı çekinik genlerle taşınıyor. Hastalık geni taşımasına rağmen hasta olmayan bireylere taşıyıcı deniyor. Mesela burada arkadaşlar anne taşıyıcı. Ee, fenotipinde yani dış görünüşünde hiçbir hastalık yok. Fakat e, çocuklarında bu hastalık açığa çıkabiliyor. Eğer baba da taşıyıcıysa arkadaşlar bu ihtimal, yani çocukların hasta olma ihtimali bu sefer artıyor. Akrabalarda genetik benzerlik fazla olduğu işi için taşıyıcı olma ihtimali ve taşıyıcı bireylerin yan yana gelme ihtimali çok yüksek. Bu yüzden kalıtsal hastalıklar akraba evliliğinde doğacak çocuklarda daha sık görülüyor. Hastalık kalıtsal olarak aktarılıyorsa bireyin akrabanın çoğu taşıyıcı olabiliyor. Sağlıklı bir toplum için akraba evliliğinin sakıncalarını bilmeli ve çevremizi bilinçlendirmeliyiz. Peki, e, akraba evlilikleriyle alakalı yine konuşmamız gerekirse bu çekinik genlerle aktarılan hastalıklar ya da işte kalıtsal hastalıklar sadece akraba evliliğinde olmuyor. Akraba evliliğinde bu e, altmışta bir oranında arkadaşlar, yüksek bir orandır bu arada hastalık için e, var. Ama baktığınız zaman uzak iki insan için de bu binde bir oranında gerçekleşebiliyor. E, yani ha hiç akraba evliliği hastalık bulundurmadan da hasta olunabilir mi? Bu üçüncü dediğim çok ince bir ayrıntı. Evet, olabilir. Bu da belli mutasyonlar geçirir ve bu üreme hücrelerinde meydana gelmiştir ve mutasyonlar sonucunda çocukta kalıtsal hastalık açığa çıkabilir. Ama dediğim gibi en yüksek risk grubu akraba evliliği.
Ee, sonra iki tane taşıyıcı uzak akra, yani uzak insanların, akraba olmayan insanların evliliği, en düşük ihtimal arkadaşlar mutasyonlar sonucunda üreme hücreleriyle taşınması. Mutasyon örnekleri tam da üzerine basalım, söyleyelim. Önce mutasyon modifikasyonu şöyle bir anlatalım. Şimdi çevresel etkilerle canlının D N A dizimindeki ve kromozomlarındaki kalıcı değişikliklere biz mutasyon diyoruz. Mutasyonlar genellikle canlılarda anomalilere yol açıyor. Yani normalden farklı durumlara yol açıyor. Mutasyonlar hem vücut hem de üreme hücrelerinde görülebiliyor. Eğer üreme hücrelerinde görülüyorsa bir sonraki nesle aktarılıyor. Yani kalıtsal vücut hücrelerinde gerçekleşiyorsa arkadaşlar bu sadece o bireyi etkiliyor. Bir sonraki nesle e, aktarılmıyor. Fakat bazı mitozla çoğalan canlılar, işte bu bakteri ya da bira mayası gibi sadece mitozla çoğalan canlılar var. Bunlarda bir e, vücut hücrelerinde mutasyon meydana gelirse evet aktarılır. Çünkü bunların üreme hücresi yok. Yani üreme hücresi olmayan ve mitozla çoğalan bir canlıysa burada gerçekleşecek bir mutasyon da bir sonraki nesle aktarılır. Ama bitkiler ve hayvanlar gibi eşeyli üreyen canlılarda bir sonrası sonraki nesle aktarılmasını istiyorsa ya da aktarılacaksa üreme hücrelerinde gelmiş olması gerekiyor bu mutasyon. Peki tüm mutasyonlar zararlı mı? Hayır, bazı mutasyonların yararlı durumları da var. İşte biz şuradan biliyoruz, bazı domateslerin mutasyon geçerek daha büyük, daha sulu olması da gerçekleşti. O yüzden tüm mutasyonlar yüzde yüz zararlıdır diyemeyiz arkadaşlar. Ki e, bu yararlı olanlarla da işte e, kalıtsal çeşitlilik ve tür içi çeşitlilik sağlanıyor. Mutasyonların nedenleri neler? Bakalım. Radyasyon, kimyasal maddeler, ilaç kullanımı, G D O'lu ürünlerle beslenme, hazır gıdalarla beslenme, aşırı sıcağa maruz kalma, aşırı güneş ışığına maruz kalma ki biz bunu mevsimler, iklim konusunu işlerken anlatmıştım. Ozon tabakasını deldik ve ozon tabakası aslında ne yapıyordu? Güneşten gelen radyoaktif ışınları tutuyordu ve dünyaya gelmemesini sağlıyordu. Biz bu ozon tabakasını işte kloroflorokarbon, yani bizim bu deodorantlarımızda kullandığımız o zararlı gaz yüzünden şu an dünyamıza çok fazla miktarda bu gaz salındı ve ozon tabakamız mahvoldu. Bu sebepten dolayı da güneşten gelen bu zararlı ışınlar mutasyonlara sebep oluyor. En çok da cilt e, kanseri dediğimiz e, kansere sebep oluyor. Peki modifikasyon neydi? Çevre şartlarının etkisiyle canlıların fenotiplerinde ortaya çıkan ve kalıtsal olmayan değişikliklere biz modifikasyon diyoruz. Çevre etkisiyle gerçekleşecek, kalıtsal olmayacak. Modifikasyonlar genlerin yapısal değişmesi değil, işleyişinde. Şimdi yapısal değişim mutasyon demiştik. İşleyişindeki değişime ise modifikasyon diyoruz arkadaşlar. Canlı, canlıları vücut hücrelerinde olduğu için sadece o canlı ile sınırlıdır. Nesilden nesile aktarılmaz. E, modifikasyonların nedenleri genelde sıcaklık, ışık, beslenme, su gibi ya da nem, bazı kaynaklar nem de alabiliyor. Bu çevresel faktörler genlerin işleyişini değiştirerek modifikasyona sebep oluyor. Burada arkadaşlar mutasyon ve modifikasyon arasında farkları belirtmek istedik. Sonra örneklerini de vereceğiz.
Mutasyon için bakalım. İşte genlerin yapısında meydana gelen değişim ve bozulmalar. Modifikasyon ise arkadaşlar genlerin işleyişinde meydana gelen değişimlerdir. Mutasyona neden olan etken ortadan kalkınca canlı eski haline geri dönemezken modifikasyonda eski haline geri dönebilir. Üreme hücrelerinde meydana gelen mutasyon kalıtsaldır. Modifikasyon kalıtsal değildir. Üreme hücrelerinde mutasyon görülebilirken modifikasyonlar sadece vücut hücrelerinde görülüyor. Peki mutasyon ve modifikasyon örneklerimiz mesela altı parmak, Down sendromu yani Mongolizm, dört boynuzlu koyun, albinoluk, Van kedisinin gözlerinin farklı renkte olması, yine cilt kanseri, az önce işte yine anlattım o kloroflorkarbonu, ozonu anlatırken anlattım o cilt kanseri. Bunlar mutasyonlarken modifikasyonlar çok meşhur. Himalaya tavşanının e, sırtındaki tüyleri kesip buz uyguladığımızda siyah çıkması, tekrar o tüylerin ortamın sıcak sıcağa dönmesiyle dökülüp beyaz kılların yerini alması bir modifikasyon örneğidir. Yine çuha çiçeğinin sıcaklık etkisiyle e, otuz otuz beş derecede beyaz, on beş yirmi derecede kırmızı renkli olması, yine vücut çalışan bireyin kaslarının gelişmesi ya da tek yumurta ikizlerinin farklı kilolarda olması. Bunlar birer modifikasyon. Başka modifikasyon örnek yine e, verecek olursak arkadaşlar bronzlaşma. E, biliyorsunuz iki kişi yine tek yumurta ikizi olsun. Birisi e, daha koyu oluyor. Niye? Bronzlaşabiliyor. Bronzlaşma da bir modifikasyon örneğidir arkadaşlar. Söyleyelim. Peki. Adaptasyon nedir? Adaptasyon canlıların belli ortam koşullarında avlanma, barınma, beslenme ve üreme şansını, şansını arttıran fiziksel yapılar, davranışlar gibi kalıtsal özelliklere sahip olmasına biz adaptasyon diyoruz. Canlılar beslenme, barınma, avlanma, üreme ve düşmanlarından koruma gibi yaşamsal faaliyetlerini sürdürmek için adaptasyon gösterir. Uzun yıllar içinde canlının genetik yapısında meydana gelen kalıtsal değişikliklerdir ki genelde bu kalıtsal değişiklikler mutasyonla gerçekleşiyor. Aslında şöyle söylemek gerekiyor. Ee, Ortam şartları değiştiğinde çevreye uyum sağlayan, adapte olanlar aynı zamanda hayatta da kalıyor. Ee, bunu Lamarck ve Darwin aslında e, anlatıyor. Birazdan özellikle doğal seçilimi anlatırken Lamarck'tan da Darwin'den de biraz bahsedeceğim bu konunun e, özelinde. Aynı ekosistemde yaşayan canlılar hayatta kalmak için benzer adaptasyonlar gösteriyor. Bunun için en belirgin örnek işte mesela kutupta yaşayan e, kutup ayılarıyla kutupta yaşayan kutup tilkileri baktığınızda beyaz renklidirler. Kulakları kısadır, bacakları kısadır, tüyleri kalındır, derilerindeki yağ oranı fazladır. Neden? Soğuktan korunmaya ve ortama uyum sağlamak adına beyaz renge bürünme. Yine çölde yaşayan çöl tilkileri, e, yine çöl fareleri, renklerine baktığınızda toprak rengidir. E, kulakları uzun, kuyrukları uzundur. Sıcak, ısıyı kaybetmek için, çünkü aşırı sıcaktan korunmak için. Bunlar e, ne, de, ne diyoruz o zaman? E, Farklı tür canlılar benzer ortamlarda benzer adaptasyonlar gösterebilirken aynı tür canlılar farklı ortamlarda farklı adaptasyonlar gösterebiliyorlar. Adaptasyonlar canlılara yaşam koşulları açısından avantaj sağlamalı. Aksi takdirde adaptasyondan bahsedilemez. Burada verdiğim yine örneklerin içerisine develerin hörgüçlerinde yağ depolaması, yine kürk rengi bu çöl tilkileri için bunlar e, ortama uyum, adaptasyondur. Kaktüslerin dikenli yapraklara sahip olması, nilüfer bitkisinin geniş yapraklı olması. Bunlar örnek. Mesela deve kuşlarının çok hızlı koşabilmek için uzun ve güçlü bacaklara sahip olması. Penguenlerin perdeli ayaklar sayesinde hızlı yüzmesi, deri altında depoladıkları yağın soğuk ortam şartlarından korunmasını sağlaması. İşte bazı hayvanların ki bunun içerisinde genelde böcekler ve ayılar kış uykusuna yatması. Bazı hayvanların göç etmesi ki leyleklerin işte belli periyotlarda sonbahar aylarında göç yapıyor olması. Yine sıcak bölgelerde yaşayan canlıların terlemeyi arttırmak için geniş ve uzun kuyruklu, soğuk bölgede yaşayanların da tam aksine küçük kuyruklara, dar kulaklara sahip olması. E, su ortamında yaşayan ve susuzluktan korkmayan nilüfer çiçeğinin e, köklerinin olmaması ve geniş yapraklarının olmaması, olması. Kaktüslerin ise susuz ortamda yaşadığı için çok suya ihtiyaç e, duyuyor ve bu sefer ne yapıyor? Su depolayacak, sukulent e, gövdeye ve yaprağa ki yaprakları bunların diken şeklinde alıyor gibi örnekler bizim e, adaptasyon örneklerimiz olabilir. Yine burada mesela kurbağaların sinek yakalamak için dillerinin uzun olması gibi. Doğal seçilim. Doğal seçilim yaşadığı ortama uyum sağlayan canlılar yaşamlarını sürdürürken uyum sağlayamayanlar yaşamını devam ettiremez. Buna biz doğal seçilim diyoruz. Doğal seçilim kendiliğinden ve yavaş yavaş gerçekleşir. Böylece nesiller, yeni nesiller uyum yeteneği gelişmiş, daha güçlü canlılar oluşur. Şöyle bir örnek var Lamarck ve Darwin için. Diyor ki bir tanesi, eskiden e, zürafalar vardı. Bu zürafaların e, bazıları uzun boyunluydu, bazıları kısa boyunluydu. E, yap, ağaçların yapraklarının alt kısımlarındaki yapraklar tükenince e, kısa boylu olanlar ve boyunlu olanlar elemine oldu. Neden? Uyum sağlayamadılar ve o büyük ağaçların tepelerine ulaşamadılar. Bu sefer uzun boyunlu olanlar hayatta kaldılar ve doğal seçilim, yani önce adapte oldular, ardından doğal seçilimde kazandılar. Diğer taraftan kısa boyunlu olanlar kaybetti. Yine Darwin'in söylediğine bakacak olursak arkadaşlar şöyleydi. O e, dedi ki ortam şartları değişti. Bazıları belli mutasyonlara uğradı. Onların da boyunları uzun oldu. Şimdi burada e, öyle ya da böyle çevre şartları değiştiğinde uyum sağlayıp hayatta kalabilenler doğal olarak bu ortamda seçilmiş oluyorlar arkadaşlar. Neden? Yaşama üreme şansları artıyor ve doğal seçilimin kazanı. Bir de kaybedeni var. Kaybedenler zaten e, eleniyorlar. Mesela bunun yine örneklerinden birisi dinozorların ortamdan yok olması. Dinozorlar yok oldu. Neden? Çünkü göktaşı çarptıktan sonra dünyaya, Yucatan Yarımadası'nda bundan yetmiş milyon yıl öncesinde, altmış beş milyon yıl öncesinde ne oldu? Yiyecek kıtlığı yaşandı ve E, sürüngenler, kemirgenler, toprak altında yaşayanlar burada e, avantajlı konuma geçip doğal seçilimin kazanan oldular. Peki varyasyon nedir? Adaptasyon ve doğal seçilim ya da mutasyonlar sonucunda canlının genetik özellikleri tür içinde zamanla değişir. Tür içinde oluşan bu çeşitli varyasyon, varyasyon deniyor. Aslında şöyle bir sıralama yapabiliriz. Mutasyon, adaptasyon, doğal seçilim. E, doğal seçilimin sonucunda da varyasyon açığa çıkıyor. Bu bir sıralamadır arkadaşlar. Böyle sıralamalar e, bazen karşınıza çıkabilir. Mesela burada kahverengi ağaç gövdesi üzerinde e, beyaz güveler avantajlı, e, kahverengi güveler avantajlıyken beyaz ağaç gövdesinde beyaz güveler avantajlı. Genelde bunu şurada soruyorlar. Bu İngiltere'de sanayi devriminde e, siyah renkli ve e, beyaz renkli olanlar var. Sanayi devriminden önce arkadaşlar beyaz renkli güveler avantajlı, siyahlar e, avantajsızken e, sanayi devrimiyle birlikte, sanayinin etrafı kirletmesiyle birlikte siyah renkli olanlar fark edilmediler. Bu sefer onlar bu ortamda arkadaşlar adapte oldukları için e, onların sayısı artmış oldu. Bu da genelde sorulan soru tiplerinden biridir. Peki biyoteknoloji arkadaşlar. Teknolojinin canlılar üzerine uygulamalarına biz biyoteknoloji diyoruz. Aslında biyoteknoloji genetik mühendisliği. Ee, yani mühendislik artı biyoloji bilimi eşittir biyoteknoloji. Diyor ki genetik mühendisleri genler üzerinde çalışan ve e, elde ettikleri sonuçları mühendislik bilgisiyle birleştiren kişilere biz genetik mühendisleri diyoruz. Genetik mühendisleri e, biyoteknolojileri uygulayan kişilerdir ama yani şimdi biyoteknolojinin alt dallarında biz şunları da göreceğiz arkadaşlar. İşte kimya da var, biyoteknolojinin alt dallarında biyoloji de var. Çok çok önemli. Çünkü biyoteknoloji şöyle bir durumu mal ve hizmete çeviriyor. Yani bunun sonucunda bir maddi çıkar da elde ediyor. E, genetik mühendisliğinde ise ya da genetik uygulamalarda ise, genetik çalışan insanlarda ise biraz daha bu toplumsal fayda düşünülüyor. Şey gibi düşünebilirsiniz. İşte şimdi bir koronavirüs var. E, koronavirüsle alakalı çalışan genetik mühendisleri, biyologlar var. Bunlar laboratuvar ortamlarında çalışıp insanları bu hastalıktan korumak için e, tedavi yöntemleri, aşı geliştiriyorlar ama sonuç itibariyle bu aşılar e, belli büyük fabrikalarda ya da işte büyük laboratuvarlarda mala dönüştürülecek ve dünyaya satılacak. Artık o noktadan sonrası biyoteknolojinin bir ürünü olmuş olacak. Peki. Biyoteknolojik uygulamalar, gen tedavisi, hücredeki eksik ya da hatalı genlerin işlevini üstlenecek yeni genlerin hücreye aktarılmasıdır. Burada mesela işte gen tedavisine ne demiş? Hatalı gen içeren bir hücre. Sonra bunu engelleyici bir gen aktarılıyor. Yeni gen hatalı gen üretimini engelliyor ve hücre normal olarak çalışmaya devam ediyor gen tedavisi. Mesela buna daha belirgin bir örnek verelim. Ee, biz şunu biliyoruz, işte kalıtsal olarak renk körlüğü olan iki birey evlendiğinde bunların üreme hücrelerindeki bu gen bölgelerini tedavi edilip e, bu renk körlüğüne sebep olan e, gen engellenebiliyor ve bunun sonucunda doğacak çocuklar da arkadaşlar renk körü olarak doğmayabiliyor. Bu önemli bir fayda sağlıyor.
Islah yapay seçilimle istenilen özellikte daha verimli bitki ve hayvan ırklarının elde edilmesine deniyor. Islah çalışmalarında çaprazlamalar yapılıyor arkadaşlar. Mesela burada işte istendik e, türde koyunlar, işte atıyorum merinos koyunları, Ankara koyunları vesaire. Bunlar e, çiftleştirilerek istendik türler elde edilebiliyor. Klonlama bir tek bireyden alınan hücrenin çoğaltılarak ana bireyden tamamen aynı genetik yapıda bir yeni bir birey oluşturulması. Şimdi burası bizim için önemli. Hatta Dolly'yi anlatacağız burada. Şimdi kimin vücut hücresini aldık? A koyunun vücut hücresini aldık. Şimdi vücut hücresini alıyoruz. Yani iki N kromozomlu vücut hücresinin içindeki arkadaşlar çekirdeği çıkartıyoruz. Yani genetik bilgi A koyununa ait. B koyunun ise yumurta hücresini alıyoruz ama bu çekirdeği kaldırıp atıyoruz. Artık bu çekirdeğiyle işimiz yok. Sadece sitoplazmasını ve o hücreyi kullanıyoruz. Yumurta hücresini. Sonra bunları elektroşok yöntemiyle arkadaşlar laboratuvar ortamında birleştiriyoruz. Yani A koyunun D N A'sını B hücresine aktarıyoruz. Ardından bunları laboratuvar ortamında bekletiyoruz. Bir müddet e, mitoz bölünmelerle embriyo oluşuyor ve embriyo bambaşka başka taşıyıcı C koyununa aktarılıyor. Ardından bu C koyunu arkadaşlar doğum yaptığında A koyunuyla aynı genetik yapıda, aynı özellikte yeni koyun dünyaya geliyor. Yani burada genetik olarak kimin kopyası aslında bu A koyunu? A koyunun. B ve C burada arkadaşlar sadece e, birisi e, yumurta hücresini verdi ki çekirdeği çıkarılmış, sitoplazmasını kullandırdı. Diğeri ise taşıyıcılık yaptı. Genetik olarak A koyununun aynısı olacak arkadaşlar. Peki aşılama, hastalık etkeni olan bir mikrobun zayıflatılarak veya öldürülerek vücuda verilmesi. Bunu okullarımızda yapıyorlar. İşte e, verem aşısından tutun da arkadaşlar çiçek, su çiçeği, işte kızamık aşıları. E, bunlar sağlıklı kişiler. Aşı bir kere sağlıklı kişiye yapılır ve arkadaşlar aşı uzun süreli bir bağışıklık sağlar, koruyucu özelliktedir. Bunu unutmamak lazım. Gen aktarımı istenilen özellikle genin istenmeyen özellikle genle değiştirilmesi. Peki. Biyoteknoloji uygulamanın insanlığa etkileri. Arkadaşlar biyoteknoloji uygulamaları sonucunda yeni ve kaliteli ürünlerin yapılması hedeflenmektedir. Ancak bazı olumsuz sonuçlar da ortaya çıkabiliyor. Şimdi fayda ve zararlarına bakacağız. Önce faydalarına bakalım. Hastalıkların erken teşhis ve tedavi yöntemleri geliştirilebilir. Az önce bu işte renk körlüğü vesaire hastalıkları bazılarını söylemiştik. İlaç ve gübre kullanımını azaltıp toprak ve su kirliliğini önlemek. Evet, bu da çok ciddi bir yarar sağlıyor. Çeşitli ilaç ve aşılar geliştirilebiliyor. Hatta yapay doku ve hücre yapıp organ yapılabiliyor. Mesela şu an yapay e, kalp kapakçığı yapılabiliyor. Yapay kornea yapılabiliyor arkadaşlar. Bunlar çok önemli. Hastalıkların tedavisi için kök hücre saklanabiliyor. Soğuğa, tuza, böceklere, kuraklığa karşı dayanıklı bitkiler üretip insanların kıtlıkla, mesela biyotek, G D O mesela genetiği değiştirmiş organ, o da bir biyoteknolojik e, ürün. Baktığınız zaman şu an dünyada birçok insanın açlıktan ölmesinin önüne geçiyor. Evet, zararları var ama böyle e, açlıkla mücadele gibi faydalarını da görebiliyoruz.
Biyoteknolojinin zararları. Peki. Biyolojik silah olarak üretilebilirler. Mesela şu an işte koronavirüs ne yapıyor Amerika? Büyük bir araştırma içine girdi dedik. Acaba bu silah olarak mı kullanıldı? Yani bu koronavirüsü doğal yollarla mutasyon geçirdi yoksa laboratuvar ortamında mutasyona uğratılıp dünyaya mı yayıldı? Yani biyolojik bir silahtan bahsediyoruz biyoteknolojide ki görüyorsunuz tüm dünyayı kasıp kavurabiliyor. G D O yani genetiği değiştirilmiş organizma sebze ve meyve üretiminde kullanılma ki bunun kötü tarafı şu, ciddi alerjilere sebep olabiliyor insanlarda ve ölümle sonuçlanabiliyor ya da bağışıklığımızı baskılayabiliyor. Yine genetiğiyle oynanmış bitkilerle beslenen canlılar zarar, zarar görebiliyor. Biyolojik çeşitlilik de azalıyor. Genetik mühendisliğinin bir bitkideki geni başka bitkiye aktarmaları sonucu onları yiyen insanlarda işte alerji olması, tohum ve ilaç üretiminin geleneksel yöntemlerden uzaklaşıp büyük şirketlerin tekeline geçmesi ki hibrit şu an tohumlar kullanılıyor ve bu hibrit tohumlar şöyle düşünün, normalde doğal bir e, domates bitkisini ektiniz. Onun tohumlarını tekrar tekrar binlerce sene kullanabilirsiniz. Ama hibrit bir tohum arkadaşlar sadece o sezon kullanılıyor ve bir daha siz ne yapmak zorundasınız? O tohumu satın almak zorundasınız. Böyle bir durum da var. O yüzden üçüncü dünya ülkelerinin ekonomik olarak çökmesine de sebep oluyor biyoteknoloji. Doğal ürünlerin yapayları yapılarak bazı ülkelerin ekonomisine işte böylece zarar verilmiş oluyor. Tarım ilaçlarına karşı dirençli böceklerin oluşmasına neden oluyor. Aslında şöyle demiştik. Faydası neydi? Bu ilaç e, kullanımını azaltıp böceklerden korunma ama aynı zamanda e, başka böceklerin, zarar böceklerin oluşmasına da sebep olabilir ya da onları mutasyona uğratıp zararlı hale getirebiliyor. Yine insan klonlamasının etik olmaması ve bunların ciddi sorunlar doğuracak olması da e, başka bir durum. Mesela burada bir gen aktarımı var. Burada bir A genini, e, burada bir bakterideki e, yani bakteriyi aktarıyor. Sonra bu bakteri arkadaşlar çoğaldığı zaman A geni bulunuyor. Örnek vermek gerekirse soğuğa dayanıklılık geni olsun şu A geni. Bu bakteriyi aktardığınızda artık bu bakteri belki de eksi beş derecede hayatta kalmaya devam edecek arkadaşlar. Bu tür istendik durumlar elde edebiliyoruz.